Ya da ben hadisi bilirim başka bir şey bilmem dersiniz. İbn Hazm gibi zahiri mezhebine mensup bir alim İbn Hazm, hadis ve rivayet müktesebatı çok geniş ama kıyası vesaireyi kabul etmiyor. Kıyası şirk sayıyor. El Muhalla isimli bir eseri var. Orada öyle acayip garayip şeylerin altına imza atmış ki mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki biriniz durgun suya bevletmesin, idrar yapmasın. Sonra oradan abdest alır veya gusleder. Gittiniz bir göl, durgun bir su. Efendimiz buyuruyor ki onu kirletmeyin. Oraya idrar yapmayın. İbn Hazm diyor ki bu hadis bana şunu söyler. O durgun suyu insan ancak idrarıyla kirletebilir. O durgun suyun kenarına affedersiniz büyük abdest bozsa bir insan, sonra o suya aksa suyu kirletir mi? Hayır diyor. Hadiste böyle gelmedi. Hadiste sadece idrar geldi. Dolayısıyla onun ben bu suyu kirlettiğini söyleyemem. Arkadaşlar enteresan. Kur'an-ı Kerim'de domuzun sadece eti haram kılınmıştır diyor. Lahmel hınzir, domuz eti. Dolayısıyla domuzun eti haramdır. Peki kemiği, iliği, tırnağı, derisi, kılı, tüyü bunlara haramdır diyemem diyor. Çünkü hakkında hüküm yok. Kur'an'da sadece domuzun eti geçti. Böyle garipliklere düşeceksiniz ya da bir mezhebe intisap edip orada şer'i şerifle amel edeceksiniz. Başka şansınız yok. Selefe ittiba adı altında selefçilik oynamayı bırakın arkadaşlar. İşin hakikatine, künhüne lütfen biraz ciddiyetle, biraz hassasiyetle eğilin. Meselenin hakikatini dizinizi kırın, öğrenin. Artık bu ümmetin arasına fitne fesat sokmaktan da vazgeçin.